Selam, ben Demir ve bugün tabii ki Hungry Sharks oynayacağız. Hatta dün de videosunu çekmiştim. O biriktirdiğim elmaslarla bunu almaya karar verdim. Yani sonuçta gördüğünüz gibi bakalım 1, 2, 3. Demek ki en güçlü köpek balıklarından biri gibi gözüküyor. Ben daha surdayken bunu aldım arkadaşlar. Paranın gücü şaka şaka, elmasın gücü. Paranın iki katı. Zorlukta buradan şeyden biriktirerek bunu aldım be. Bu reklam izlemedim kesinlikle yarım saat. Tabii ki de reklam izledim. Bazıları. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu büyük köpek balığı böyle ateş ediyor. Çok küçük küçük küçük. Ve her köpek balığını yiyebiliyor bakın şimdi. Mesela oyunun en güçlü köpek balığını sadece onun yediği bir köpek balığı var diyelim, tamam mı? Geliyor o böyle gidiyor ya, onu bile yiyebiliyor işte. Nasıl? Ve bunun bir de animasyonu var. Bunu tanıtacağız bugün. Sonra gemi varsa bir de şöyle karalardan iyi gidiyor. Ve bazı şeyleri yıkabiliyor. Deniz altlarını yiyemiyor ama iyi de şey yapıyor. Güçlü. Hızı biraz yavaş, o yüzden güçlendirme basın. Bunu size çok öneriyorum. Anladınız mı? Şimdi gemi var mı? Burası korsanlar odası. Bakın işte bakın. Her gemiye böyle yapıyor işte. Nasıl ama köpek balığı bazen böyle renk değiştiriyor. İşte böyle bir köpek balığı bu da. Nasıl? Bu iki de ateş ediyor, her şeyi yok ediyor. Bunları hala yiyemiyorum. Bazen içindeki şeyi yiyor. Yani kafesi kırmadan içindekini yiyor. Yani bu biraz saçma olmuş. Ama çok da doğru bir şey bu. Çünkü bacaklarını o kafesin içine sokuyor ve insan yiyor. O da güzel olmuş böyle küçük bir ayrıntı. Ama bunu hiç seviye atlatıyor ya. Ben daha bir kaç saat oynadım? Ha, 2 saat oynadım artık 3 seviyeye geldi. Yani bunu seviye arttırmak biraz zor.
Bir saat için çek basıma böyle oynaya oynaya bir kasılayım derim. Cidden çok da eğlenceli. Her şeyi de yiyor. Ve böyle elmas gücündeyken de böyle şey yapıyor işte. Bazıları böyle dönerken abi uç diye bildiğini robot köpek balığı yerim ben. Ateş ediyor. Şey, bunu kesinlikle önermem yapmanızı, bu topla oynamanızı. Çünkü yapması o kadar zor ki. Anlatamam. Dur gemi kırıyorum. Sen bir gel. Bak. Oradan böyle ateş edersen seni yerim. Ve en güzel özelliği tabii böyle duvarları kırarak geçiyor yani. Adamın özelliğine bak. Hava atmak için çekmiyor ben böyle. Bir göstereyim dedim. Siz de bir yarım saat reklam izleyin. Abi güç şeyi bekleyin. Oyunun en güçlüsünü alın siz de yani. Benden daha güçlü olursunuz. Siz de. Ya da sabırla oynayın. Eğlencesine alın. Ben o kadar çok oynarım ki bu oyunu. Ondan yani ben oyunu ezberlerini biliyorum zaten. Anladınız mı şimdi? Anladınızdan sonra şaka başına anlamadık kardeş diyenler olacak. Onları buradan tahmin edebiliyorum işte. Çünkü aynısı bende de var. <laughs> Ya. Evet. Öyle bir şeyim ben. Ama bazı bir tane çocuk var, video çekiyor, tamam mı? Böyle bizimle dalga geçmek için yapıyormuş gibi oyunun en güçlü şeyini aldım sonra falan. Yani sakın bakın içindeki değil. Bakın. Boz kafes var boz. Kırayım da anlasınlar. Sen de bir sus. Mesela oyunun en güçlü bombasını yiyebiliyor. İnsanları da yiyor. Bu kadar. Bu oyunun en güçlü bombası değil. Birer tabi oyunu oynayıp öyle bayağı iyi bilenler benden de iyi. Tabi şunları bir yiyeyim de onlar gününü bakın. Buraya gittik de aa para vardı eskiden burada. Aa gitmiş. Şimdi bu ölürse tabii göstereceğim de ölmüyor. Bir ölsün mü? Bakayım. Öldürebilirsem. Ölsün.
Ölsün arkadaşlar. Piu piu piu. Bir bekleyeyim. Dur sen de yavrum. Sekir oraya bakın şimdi. Sonra gidiyorum bak. Hop nasıl sekir. Değil sen şöyle. Bir de gözü gidiyor ha. Gözü gidiyor. Gözü gidiyor. Sonra bir şey oluyor. Dıt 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 dıt. Yani arkadaşlar 2 dakikalık ya. İş şu kadar şey hatırladım bak. 1, 2, 3, 4, dur ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dayım işte. Yani 9'dayım. 10, 11, 12. He, yani 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani bu kadar. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar da buradan güncellemelerini yapabilirsiniz. Sen sevmekte bizi çok ve bay bay. Abone olmayı unutmayınız.